Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Hemen Brookhaven oynayacağız. Neden bu kadar ediyorum? Çünkü video uzun olacağı zaman YouTube'a işlemiyor. Mina Mina. Min istiyorsanız sizin için şey de yapayım. Kendimi de göstereyim. Hadi oyna de. Saçım bozulmuş ya. Ayrıca bakımıma değer veren bir insan değilim. Ne? Ben bunu olmamıştım. What color is it? Down, what's it down? Ben de sizden olacağım ya. Bana ne ya? Bana ne? Ben sizin olacağım. Şimdi ben size. He. Şurada bir tane Azerbaycanlı var. Gözüm yaşardı ya. Ne? Nereye götürüyor beni? İstiyorsanız şunu biraz şöyle yapayım çünkü oraya çok fazla dokunuyorum. What color is it? Then what's it down? No, no, ne, ne? Ne? Pick me. Seni. Şimdi buraya hemen ev yapmam lazım. Hemen buraya ev yapayım. Aşağı düşüyordum. Arkadaşlar çok uzun video çekmeyeceğim. Çünkü YouTube'a atamıyorum sonra. Hadi. Heh, kilitledim. Arkadaşlar bir de şurada yüzüp, şurada birazcık yüzüp sizinle sohbet edip videoyu kapatacağım.
Bir de Şenay'ın beni doğradığı yeri göstermem lazım. Şenay beni, Şenay diye birisi var. Beni şurada doğramıştı. Şurada, tam olarak şurada doğramıştı. Şurada doğradı beni. O tabi doğrayınca ben de şöyle oldum. Niye benim elim sürekli oralarda ya? Şöyle. Ya şöyle ya da şöyle. Neyle öldürdü biliyor musunuz? Şununla. Bir de yüzüp artık videoyu kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Aslında YouTube'a atabilsem sizinle çok ama çok uzun videolar çekeceğim. Tam bununla şöyle doğradı. Hadi çabuk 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 orada yüzeyim. Şurada yüzeyim. Videoyu sonra YouTube'a atamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani kusura bakmayın, çok uzun videolar çekemiyorum. Çünkü video alanım doluyor. Yani deploma alanım doluyor. O yüzden bay bay arkadaşlar. Yoksa sizinle 2 saatlik video bile çekerim. Çünkü 8 aboneye ulaştım.